Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok mükemmel bir şey yapıyoruz. E, anlat istiyorsan nasıl yaptığımızı.
Niye? Her neyse.
Ne bileyim.
Şimdi işte şu yapışkan pistondan şu altlara birli birli bir boşluk bırakarak şu koyuyoruz on tane bir boşluk bırakarak.
Koyduk.
Ondan sonra şeyden redstone yineleyiciden şunu koyuyoruz, bir tık açıyoruz bunları. Hep bir tık bırakıyoruz. Ondan sonra redstone'u buradan başlayarak şöyle ta gidiyoruz, koyuyoruz. Ondan sonra bunu ne kadar uzun yaparsanız yapın, işte buraya bir düğme koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle yaptım. Şuraya şeyi kıralım.
Şimdi şekil geliyor arkadaşlar.
Bir dakika.
<laughs> Çok iyi.
Böyle. Bir dakika.
Eğer beğendiyseniz ve daha fazla Minecraft gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.